Gel.
Bak, kemerini de ben açacağım.
Bu
Pantolonunu da ben sıyıracağım, tamam mı?
Tamam, sen sıyıracaksan dikkatli sıyır. Çizik istemiyorum. Ay. Bakın bu.
Oo maşallah, sarhoş maroş ama işi bitiriyor.
Pantolonu çıkartmaya çalışıyorum.
Ulan çıkartmaya çalışıyor. Çıkartamıyor ya. Niye çıkartamıyorsun diyorum. Çıkartamıyor.
Farkındayız, farkındayız. Buyurun buyurun, devam edin.
Ya çıkın lan buradan, adamın keyfini kaçırmayın lan. Hadi.
Nedir bu durum?
Ya görmüyor musunuz abiciğim ya? Elinde geldin ha, bu kadar şırınga sokacağım diyor sana diyor. Yine yapacağım diyor ya. Manyak karı ya.
Evet evet, sizi ilgiyle dinliyoruz. Devam edin. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum, çekiyorum.
Ya şırınga mıdır nedir? O şırınga.